Arkadaşlar bugün çalım oynuyoruz. En kötü olan her zaman Brawl Stars oynamak yasaklanacak. Değil mi? Arkadaşlar bu arada gol sayılmaz. Gol sayılmaz abi. Şimdi sayılır yani. Arkadaşlar gol sayılmaz. 0-0 maçlık devam. Al bakalım 0-0. Al bakalım 0. Yanına sarı kırmızı. Sarı kırmızı bu dünyayı satar. Gel buraya. Gel buraya. Gol! 1-0. Direkten. Hayır gol. Bana ne? Hayır gol. Hayır gol. Hayır gol. Bana ne? Hepsini gol gol. Sık canım. Gol! 2-0. Hocam. Hocam. 2-0. Hocam. Bana ne? Sen karşıya çık canım, ben gol attım.
Hocam hocam.
Güzel. Evet bana incelenmesi gol. Bana ne? Bana ne? Arkadaşlar. Uygar iyi misin? Uygar arkadaşım iyi misin? Özür dilerim, bir daha yapmayacağım.
O gol sayılmaz gol.
Hayır gol sayılır. Bana ne? Sayılır. Kapı açık, kapıyı kapat git bana. Sen kapat. Yani o zaman topu ben alacağım.
Bu da Angelo
Lan sen nane yemiyor musun?
Angelo.
Hayır! Kapıda sekti. Hayır! Hayır! Bana ne? Bana ne? Taç. Ben kullanıyorum. Onun bu neydi? Gol! 3-0. Düştü bana ne? Hayır, gol! Bana ne? 4-0. Arkadaşlar 5-0 kazandım. Arkadaşlar maçı kazandım. 12.